Herkese merhaba dostlar, bugün yapıyorum. Bir video videosunda selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüm, bugün çok uzun süredir yapmadığım bir seri yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Nasıl, umarım keyifli her zamanki bir karşınızda dostlarım. Bugün ne yapıyoruz? En zorlu offroad haritamıza giriyoruz. Çamurlu alana giriyoruz. Bakalım ne olacak diyorum. Haritayı bayağı değiştirdim açıkçası. Bayağı değişik şeyler ekledim. Güzel yerler ekledim. Yeni böyle tümsekler mümsekler ekledim. Böyle taşlı yollar falan ekledim. Güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de hoşunuza gider diyorum. Bugün ne yapıyoruz? Mitsubishi L200'ümüz, Jimmy'miz ve Raptor'umuz var. Bu L200'e bir tane video çektim açıkçası. Ekiple beraber çekmiştik 2-3 gün önce. Daha fazla olabilir. Neyse. Çekmiştik. Daha fazla olmuş olabilir. Stok olarak koymuştum bir köşe. Belki lazım olur diye. Belki bu videoda önce onu koyarım. Bunu stoka atarım. Belki de onu sonra paylaşırım. Bunu şimdi paylaşırım. Bilmiyorum ama kanala ilk defa gelse bir abone olursanız sevinirim. Haydi bakayım diyorum. İlk ne yapıyoruz? Şu yoldan, efsane yoldan L200'ümüzle şöyle uzun ince bir yoldayız diyerekten yola çıkın dostlar. Oy bak burada suya bir sokuyoruz. Araba şöyle ne demişler? Önce bir yıkansın kardeş. <laughs> Araba şöyle bir serinlesin çünkü çok zorlanacak. Bu seferki yollarımız bir tık böyle değil. Bayağı hardcore zorlanacağına inanıyorum. Şimdi bu aracın direksiyonu pek öyle vurmuyor bize. Çünkü güzel yani. Hani direksiyonu pek sert bir direksiyon değil ama bir Raptor'un falan sert olduğunu biliyorum yani. Bayağı güzel. O biraz daha zevk verecek gibi geliyor. L200 sevdiğim bir araba. Hatta geçenlerde bir şehir dışına çıktım ya. L200 gördüm yani, böyle bir ufak bir baktım açıkçası. Güzel bir araba, hoşuma gitti. Ama Hilux sevdamız daha çok baskın geldiği için öyle sadece bir baktık diyelim. <laughs> Hadi bakayım şöyle bir çapraz çapraz gider mi? Şurada aslında şöyle çıkarız be. Şöyle ha. Burada şöyle fazla batmadı. Oh vallahi fazla batmadı. Ben burada bayağı batar diye düşünüyorum. Oy, arabanın kaldığı yere bak. <laughs> Şurada şöyle kaldı desene abi araba. Çıkmıyor. Aha 10 numara sahne. Unutmasam kapağı buraya koyarım böyle. 10 numara mis 10 numara. <laughs> Yürü bakayım. Heh, çıktı. Yok çıkar abi, L200 bu. L200'ün kalacağı yer kolay kolay yak aga. Gider. Severiz. Candır can can. Ama işte altını vurabiliriz de o biraz tehlike yani. Gider de nasıl gider? O biraz sıkıntı. Her türlü gider. Aha bak burası mesela biraz daha taşları büyük. Taş da değil ha, taşları. <laughs> Bakın olacak ama gider ya L200. Aslında 4x2'de gidecektik, tamam mı? Kaldığı yerde 4x4 alacaktık sadece. Derken burada kalması bir manidar oldu. Harbi mi sen ya? 4x2, 4x4. Dur şu sağdan gideriz be. Ha? Buradan şöyle yavaş yavaş. Hı, aslan. Kaplan. Aa, çok rahat gitti be. Biraz daha zorlanır diye düşünüyorum. Eyvah, taşlı yere geldik. Bu araba yüksek gider. Bugünkü bütün arabalar yüksek. Özellikle Raptor çok yüksek ya. O yüzden rahat gideceğini düşünüyorum. Bu da rahat bir şekilde gitti. Burası yüksek arkadaşlar. Bizim ilk yaptığımız sezonda ilk bölümlerde burada arabalar gidemiyordu. <laughs> Ama o zaman da BMW falan koyduk ya. Sen X5 falan buraya ne istiyorsun aga? Burası biraz daha hardcore böyle offroadçıların yeri.
Araba gaz yemedi lan. Bir böyle bir durdu. Hafiften böyle bir şey yaptı. Böyle bir dur kardeşim nereye gidiyorsun? <laughs> Daha haritayı ilk oynadığım zaman haritada böyle değişiklik yapmayı bilmiyordum, tamam mı? O zaman ne yapsak gidiyorduk direkt yani. Direkt neyse o. Tabi çok takılıyordu. <laughs> Biraz daha şimdi yumuşaklık. O yüzden rahat gidebiliyor. Eyvah kaldık. Ortaya oturdu. Çıkamıyorum da. Dur. Şuradan soldan. Oha çıktı. Vallahi çıktı lan. Vallahi hiç düşünmezdim ha. Abi L200 farkı. Aslında lastik farkı. Lastikleri çok güzel. Aşırı güzel bu arabanın lastikleri. Ah. Kaya kaya gittim vallahi aşağı. Dur sakin. Sakin. Easy boy. Easy boy. Gidersin aslanım. Çapraz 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 çapraz. Hadi bakayım. Bayağı değiştirdim. Şurası var ya, bir sonraki viraj özellikle 10 numara mal derler ya, o derece. Lan dur. Şuradan ya taraftan şey gelip gelip geliyor. Uyarı gelip gelip duruyor. Buradan çıkar mı? Çıkar abi. Çok gazı da abanak gitmek istemiyorum. Abi araba ama gitmiyor. <laughs> Lan yürü. Vay arkadaş. Bir dakika chat, şu uyarı bildirim geliyor. Bir hemen geliyorum. Geldim geldim. 2 dakikada hemen baktım. Ya bir bildirim geliyor. Kapatmaya çalışıyorum. Kapanmıyor diğer bilgisayarda. En son dedim ki dur kardeş hayırdır dedim. Ve kapattım. Eyvah burası biraz tehlikeli, yavaş gel. Şimdi burada önce buraya geleceğiz. Tamam, buradan bir gazlayacağız. Çıkmaya çalışacağız. Bakalım çıkabilecek mi? Çıkmaz. Burası çok dik ya. Buraya biz oradan gazlayarak gelmemiz lazım. Ya bak şuradan şöyle. Hazır mısın? Yapıştır bakayım. Hop. Allah çıktı be. Çıkar abi. L200 lan bu. <laughs> Japon gülü. Yavaş. Sakin. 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 Easy boy. Şimdi burada çok eğimli bir arazi düşünün ve bir tekeri taşta, bir tekeri bağda. Bir eli yağda, bir eli bağda. <laughs> Hadi bak şöyle zıplaya zıplaya, oynaya zıplaya. Hadi bakayım. Şurada. Sakin sakin. Hop. Allah, 10 numara mal. Sakin. Bak buralar hepsi yenilendi. Bakın burada nasıl inecek. Yo, o kadar da zorlamamışım lan. Nasıl zorlamamışım Fero? Biraz daha yatsa araba devrilecek. <laughs> İyi ki zorlamamış. Bir de zorlasa ne yapacak? Bakın bunu gündüz değişiyor mu güneşi? Ha, bu taraftan vursun abi. Niye o taraftan vuruyor ya? Ben bu taraftan bakıyorum zaten. Üf. Şu taşlara bak. Bu taşların üzerine gidecek bu arada. Sürekli bu taşlara gitmesi lazım. Bakalım gidebilecek miyiz?
Biraz zorlayacak gibi. Biraz büyük yapmışım ya. Bu taraf biraz büyük olmuş gibi ya. Ama o güzel oldu işte, büyük olsun. Bu araba rahat gitti lan. Hiç beklediğim gibi olmadı yani. Biraz zorlanır diye düşünüyorum. Jimmy zorlanır ama ya. Onda güveniyorum ona. <laughs> Allah Allah, çok sallanıyor araba var ya. Sakin, easy boy. Rahat geldi ya. Yok. Sarmadı. Daha zorlanır diye düşündüm. Olmadı istediğim gibi. <laughs> Rahat geldi. Olmadı mı? Olmadı. Bir de kalsın bu araba. Geçelim Jimmy'ye. Jimmy rahat gitme lan. Al geç yap biraz. Tamam aslanım. <laughs> Evet, direksiyon zorlamalar başladı bile daha. Arabaya gitmeden şurada bir arabayı, bir harareti bir alalım. Oha. Yalnız bunda bayağı direksiyon zorlayacak gibi. Eyvah. Bu bir tık sıkıntılı. Abi direksiyon nasıl sallanıyor bir bilseniz var ya. Çok güzel sallanıyor. <laughs> Hop sakin. Jimmy. Hadi lan. Abi bu araba gitmez ki. Ben söyleyeyim, harbi gitmez bu araba. Daha buradan gidemedik ki bu araba. Tam yukarıdan baksak nasıl olur? Bakılmıyor. L4'ü alacağım. Biraz daha torku arttırdım ama. Yok abi. Gene gitmez. Ne oldu lan? Fındık kadar motor mu var senin? <laughs> Sesi de çıkmıyor arabanın. Gariban lan bu. Acıdım lan arabaya. Hadi aslanım. Ops, nereye gidiyorsun? Dur kardeşim gitme. <laughs> Gel. Gel bakayım gel. Çıkacağız seninle burayı. Abi araba bu daha uzun aslında. Yani tekerlekli daha büyük biliyor musun L4 L4'ten L400'den L200'den <laughs> daha büyük lastikler takıldı buna. Ama işte dengesiz o kadar iyi değilmiş demek ki. Kutu gibi arabası zaten. Yürü git işte. Allah. Sakin sakin. <laughs> Direksiyon kamerası baksa eli nasıl titriyor. Bir anda gözü buna çarptı. Nasıl titriyor. <laughs> Ben çevir bu arada. Beni de alıp atacak yemin ederim var ya köşeye. Bak bıraksam bak bak direksiyona bak direksiyona. Abi direksiyona tepkileri görüyor musun? Ne kadar güzel. Allah dur şimdi sakin sakin. Burada ortalayarak gideyim. Bununla kanala girersem çıkamam bununla ben. Ama girmeden de gidemem. Mecbur şurada gireceğiz kanala. Girdik. Of. Elimi yamulttu. Kaldı. Hoppa. Hoppa. Hadi. Hadi aslan. Oba. Sakin sakin. Easy boy. Gidiyor lan.
Hop sakin. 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 Ha. Oy <laughs> yaptırıyordu az kaldı. Vallahi yatırıyorduk arabayı. <laughs> Johnson. Oh. Abi yok bu araba gitmez. Vallahi gitmez bu araba. Çok zorlanacak bu araba. İyi gir buradan. L4 ile gidiyoruz burada. L ya zorlansın kardeşim L. Ana bunda H4'le devam. Abi hep böyle şey. <gasps> Hararete bak lan. Abi nereye takıldın ya? Oha taşa takılmış. Abi araba gitmiyor ki. L4'e geri aldım. Vallahi bilmiyorum da. Pek ışık yok. Hararet. Oh şurada biraz hararet düştü. Hararet ne oldu lan öyle? Hararet. Uçuyordu hararet. Bayağı şey oldu, hararet çıktı. Bu arabayla pikniğe gidilmez arkadaşlar. <laughs> Sakin sakin devam ki. Of sakin. Devirme, devirme. Hop çok rahat. Çok rahat, çok profesyonel. Abi direksiyon beni benden alacak gibi. <laughs> Biraz daha zorlasa tutacak, çevirecek, beni atacak buradan. <laughs> Lan burada beyaz gömleğim kalmış. Ben bu arada dışarıda gömlek de giyiyorum. Bir gün size gömlekli video çekeyim, değişiklik olsun. Hayatımda sadece 2 kere 3 kere gömlek giydim. O da bugün giydim bir tanesini. <laughs> Bir kere abim düğünde giydim, o kadar. Hep tişört. Sakin. Hop sakin. Oğlum nereye gidiyorsun lan? Dön. Sola dönce direksiyon. <laughs> Ooo. <laughs> Direksiyon nasıl döndü? <laughs> Gördünüz mü? Ben biraz daha zorlarsam direksiyon beni çevirecek büyük ihtimal. Bu teker mesela mod biraz sıkıntılı. Yerin içine girebiliyor. Ezilmek yerine yerin içine giriyormuş mesela. Onu fark ettim şimdi. Bir daha bu tekeri kullanmayacağım. Hatta videodan sonra sileceğim. Ama bak burada da eziliyor. Anlamadım. Bir dakika şurada tam bir bakalım. Bu mod bozulmuş mu acaba? Yok. Demek ki o haritanın o kısmında öyleydi. Bak burada eziliyor. Oha. Araba teker öyle bir yere girdi ki bak orada ezildi o büyük ihtimal. Abi ne oldu? Ana arabanın aksı kırıldı lan. Evet ilk siftah yaptık. Arabanın aksı kırıldı lan. Nasıl ya? Bir dakika gel geri. Bir dakika şöyle gel geri iyice.
Sakin. Dostlar bir şey mi size? Bu buradan gitmez. Vallahi gitmez. Hatta dur şöyle her şeyi açıp diferansiyel mifransiyel de açarak gideceğim. Hiç durmadan gitmeye çalışacağım, bakalım ne olacak. Lastik araya giriyor abi. Vallahi lastik araya giriyor. Çapraz gitsek. Hızlı gideyim hatta biraz da. Yok abi gene kaldı orada resmen. Ne yapacağız? Resmen gidemedi lan araba. Yandan geçecek, ne yapak? Yani oradan da gidemeyen araba ne diyeyim ya? Bir şey diyemeyeceğim yani. Şuradan nasıl gidecek bu araba? Onu ben merak ettim. Buradan gidemezse burada hiç gidemez. Burada hatta L4'te gidecek aga. H4'le. Çünkü burada hız önemli, şey değil. Sakin lan sakin. Nereye gidiyor? Ver gazı. Abi gideceğim artık, bir şeyler yap yani sen de ya. Yok abi bu araba gitmez. Gel geri geri. İyice şuraya çık. L4'te belki. Gel geri. Belki. Suda çok yavaşlıyor. Abi bu araba çıkmaz. Ha, patiye kaldı. Vay arkadaş, bu araba burada çıkma ihtimali 0 0 0. Gel. Gel şuraya. Aa. <laughs> Sonunda oldu istediğimiz. <laughs> Ben de bunu istiyordum. Gitmesin arabalar istiyordum. Zorlansın iyice diyordum. Bu da çok zorlandı kardeşim yani. Bu kadar da değil. Abarttı biraz yani. Hele orada hararet nasıl yükseldi ya. Hiçbir şey de yapmadık. Zorlamadık da arabayı. Ha, zorlasak hadi neyse diyeceğim. Zorlanmadı da. Ops, burada da çok sallanıyor. <laughs> Altını vurdu arabanın. Abi sen kocaman lastiklere sahibi arabasın. Nasıl altını vurursun be kardeşim? Şuradan gir şöyle. Of. Lan dur. Of. Oy. <laughs> Direksiyonda sallanıyor, beni sallandırıyor. Sakin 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 sakin. Sakin. Sakin sakin. Aslanım. Yaparsın. Koçumsun sen. Abi araba, oha. Araba gidiyor ama nasıl gidiyor biliyor musunuz? Hani böyle o kadar sıkıntılı gidiyor ki aks kırmamak için kendini yırtıyor. Yırtarken beni parçalıyor. <laughs> Bu ara burada inerken büyük ihtimalle ya direksiyon bir şey olur ya bana bir şey olur. Sakin, yavaş yavaş. Fazla zorlamayayım.
Oh be, bitti. Bir an hiç bitmeyecek zaten. Bu nasıl bir araba lan? Ben bunu sevmedim. <laughs> Gidip L2 arkadan vursam hiç sevmedim. Bir dakika. Al şanzıman da atayım. Durmadı bile ya. Geç. Evet dostlar. Raptor. Sese bak. Bilmem anlatabildim mi? Gücü temsil eder kendisi. H4'le gidiyorum. Hadi bakayım. Lastikleri en büyük araba bu bu arada. Kocaman. Bakın ne yapacak. Araya bile girmiyor. <laughs> Buradan abi bak. Mis gibi araba. Tertemiz. Hiç zorlanmıyor. İnşallah. <laughs> Hadi aslanım. Hadi koçum. Keşke biraz zorlansam be. Bu kadar da çok rahat gitti şimdi. Olmadı ki. Jimmy'den sonra sana binince böyle bir rahatlama geldi. <laughs> Evet, arka tamponu bıraktık ilk dakika. Olur öyle şeyler. Üzülmemek lazım. Yenisini lazım. Sanayiciler de kazanacak değil mi Musti? <laughs> Mustafa. Yazacak oraya sanayi dostu Fero. Daha selam olsun Mustafa ya. Altını da vurduk. Olur öyle şeyler. Vallahi çok rahat bir şekilde gidiyor. Ya böyle rahat giden arabayı da sevmiyorum ben ya. Biraz araba dediğin zorlanacak kaka. Bu da çok rahat gidiyor. Aşırı rahat gidiyor. Yani bu kadar rahat da olmaz. Baksana abi sanki şeyden çıkıyor. Pati çekmiyor. Bir şey yapmıyor. Gidiyor normal düz. Bakın burada su ıslanmadı. <laughs> Su ıslanmadı yani. Arabanın motoru ıslanmadı. Hararet düşmedi hala. O biraz tehlikeli. Radyatör. Evet, biraz ısınabilir bu sefer. Şimdi burada direkt suyu ıslattı kendine. <laughs> Suyu ıslattı. <laughs> Kendini ıslatmadı şimdi. Suyu ıslattı. Şimdi burada çapraz gideceğiz tabi. Buranın kuralı bu. Bak şuradaki araya gireceğiz. Bakalım çıkabilecek mi? Abi çok rahat çıktı be. Abi hiç zevk gelmiyor şu an bana. Vallahi hiç zevk vermedi arabaya. Çok rahat gidiyor. Böyle rahat gitmesi abi biraz zorlansın ya. Arabada biraz zorlar. Arka kapı yamulmuş. Oraya ne oldu ki? Aha. Al sana zorlansın. Al işte. Aldı. Evet. Bizim modlar mı kalıyor acaba? Lastik modları mı orada kalıyor diyecektim. Yok, bu geçti. Yavaş geçtim. Bizim galiba lastik modları orada kalıyor. Jimmy'nin günahını mı aldık? Ne yaptık? Sakin. Bakın burada direkt çıkabilecek mi?
Ya şu ESC'yi kapatsak. Abi hadi. Lan burada bir çıkacak sen varsın. Sen de kaldın ya resmen burada. Hadi lan. Aa, nazar ettik arabayı. Helal olsun lan L200'e. Tek de attı burayı resmen. E bu da çıkamadı. L200'e bak sen ya. Raptor'dan daha iyi çıktı. Bizim muhtarın arabası çöp çıktı. <laughs> Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi aslanım. Hadi koçum. Çıktı lan, çıktı. O kadar da değil lan. <laughs> Raptor lan bu. Çıkar. Biraz zorlandı ama. Biraz bayağı zorlandı ama gitti mi gitti. Ona bakacağız. Şurada şimdi yavaş yavaş git bakayım. Ha, zıplaya zıplaya oynaya oynaya zıplaya zıplaya git. Çok sakin. Rahat gidiyor yani. Bir de bak bu L200'müş Raptor'muş. Bunun direksiyon çok yumuşak. Jim'in direksiyonu neydi öyle ya? Vallahi korktum bir yer dedim. Ha gene kayış koparacağız gibi. Böyle bir düşündüm yani harbiden. Kaldık resmen ya. Aha. Hadi bakayım. Oh geçti lan. Nasıl geçti ya? <laughs> Vallahi hiç beklemiyordum var ya. Eyvah az kaldı arabayı kafadan giriyorduk ya. Geçti ama. Daha pardon nasıl hiç beklemiyordum derken bu kadar zorlanacağını düşünmüyordum. Yani bu daha rahat mesela. L200 birinci açık ara L200 birinci yani. Vallahi helal olsun L200. Harbiden güzel gitti. Bu ikisi de takıldı aga. L200 takılmadı. Neyse dostlar, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım video beğenmişsiniz. Video beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı gelmesi istiyorsanız yorumlarda yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bugünlük bu kadar da. Görüşürüz. Bay bay.